Arkadaşlar selamlar, saygılar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için iki maç belirledim. Perşembe itibariyle e, iki tek maç. Daha önceden U E F A'da dört maç e, vermiştik. dörde geldi. dörde kazandı. dördünün de iki buçuk gol üstü şeklinde vermiştik arkadaşlar. E, o gün güzel kazanç sağladık. İnşallah bugün de güzel kazanç sağlarız. Son bir aydır yaklaşık kazanç sağlıyoruz arkadaşlar. Kazanmaya devam ediyoruz. Bu iki maçtan da inşallah bugün güzel kazanç sağlarız arkadaşlar. Dinleyenler sonuna kadar arkadaşlar kazanır. E, üç dakika dinleyip de videoyu kapatmayın. Maç alıp da kaçmayın arkadaşlar. Gerçekten çok e, ayıp arkadaşlar. E, emeğe saygısından yani bunu yapmadan önce arkadaşlar like atıp ondan sonra yapın. Ne yaparsanız yapın arkadaşlar. Yani bu emeği karşılığını e, almadan gerçekten çok boşuna iş yapıyoruz burada. E, bu maçları gerçekten paralı bir şekilde çoğu insanlara dağıtırım. Yani sizlere ücretsiz bir şekilde veriyorum. Bunun değerini bilin arkadaşlar. Fazla söz uzatmadan saat sekiz elli beşteki Napoli Granada maçı arkadaşlar. Napoli'ye bir kırk iki oran açılmış. Maç sonucu ikide dört yirmi beş. iki buçuk gol üstüne bir kırk sekiz. Altında iki oran açılmış. Karşı gollerine bir elli sekiz. Yokunda bir seksen beş oran açılmış. Baktığımız zaman arkadaşlar Napoli Granada ilk maçında iki sıfır kazandı. Napoli e, Granada kendi evinde yani. Şimdi Napoli salacaktır. Bu maçta istediğini alacaktır. İsteyenler maç sonucu bir alabilir. bir nokta kırk iki orandan arkadaşlar. Çok az bir şekilde maç sonucu bir gelecektir. Eee gol ve gol olacaktır arkadaşlar. Maç sonucu bir şeklinde bitecektir. Benim tahmini görüşüm arkadaşlar. Bu maça ben e, iki buçuk gol üstü şeklinde demek istiyorum. Bankocular bir buçuk gol şeklinde alabilir. Ben iki buçuk gol üstü şeklinde alabilirsiniz. İsteyenler de K G var şeklinde de alabilirler arkadaşlar. E, saat on birdeki P S V Olympiakos maçı arkadaşlar. Bu maça da e, ilk maç arkadaşlar e, dört iki bitti. Olympiakos kazandı. O skoru korumak isteyecektir ama P S V saldıracaktır. Yani ee, gol ve gol olacaktır bence arkadaşlar. Avantaj sağlayacaktır. iki buçuk gol şeklinde değerlendirebilirsiniz. İsteyenlere karşı gollar şeklinde alabilirler arkadaşlar. Bence iki buçuk gol çok rahat bir şekilde gelecektir. İki maça da gollü bir bahis aldık arkadaşlar. Napoli maçına bir de oynayabilirsiniz. Direkt maç sonucu bir. P S V maçına da maç sonucu bir şeklinde alabilirsiniz arkadaşlar. Yani benim bunlar yorum amaçlı arkadaşlar sizler için. Bu maçları yorumluyoruz. Yani banko diye bir şey yoktur arkadaşlar. Hiçbir maç yüzde yüz değildir. Ben programları elinden geçirerek bu maçları e, eledim ve sonuç olarak bunları aldım. Onun için e, iki maçta düşündüğüm e, gollü geçecek bir maçlar, düşündüğüm maçlar. Onun için değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kafanıza yatanlar sizler de birkaç yorumunuzu katarak maçlara bakarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Biz böyle oynadık diye sizler de oynamayın. Bence bakın arkadaşlar, siz belki maç sonucu bir alacaksınız. Belki K G var alacaksınız. O şekilde değerlendirin. Yani onun için bakın arkadaşlar. Dediğim üzere hiçbir maç yüzde yüz değildir. yüzde yüz diyen arkadaşlar dolandırıcıları itibar etmeyin. Bunu da dile getireyim. Perşembe itibariyle maçlarımız bu şekilde. İki tek maç değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar. Videomu mesaj açısından like atmayı unutmayın. Abone olmayan kardeşlerimize kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirler. Herkese bol şanslar.